Tamam. Evet, yani Vestel Beyaz Eşya iyi finansallar açıkladı diyebilirim. Yani konsensus beklentinin %12 üstünde 2,5 milyar TL'lik bir net kar rakamı var. Marjlardaki iyileşme de üst üste 3. çeyrekte de 3 çeyrekte de devam etmiş durumda. Şimdi geçen çeyrek %20 olan brüt kar marjı %27'ye, %15'in üstünde olan FAVÖK marjı %23'e, 5.2 olan net kar marjı da %18.7'ye yükselmiş. Sektörel verilere bakıldığında Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği verilerine göre toplam beyaz eşya satışları yılın ilk 6 ayında %18 büyürken enflasyonist beklentilerin etkisiyle talebin öne çekilerek 3. çeyrekte de güçlü seyrin sürdüğünü söyleyebiliriz. Ocak-Ağustos döneminde de perakende beyaz eşya satışları %17'lik bir artış olmuş. %17'lik bir artış olmuş. Avrupa tarafına da satışlar %8 daralma göstermiş. Genel olarak bir beyaz eşya tarafına burada söyleyebiliriz sektör bazında. Şirket bazında bakalım. Yılın ilk 9 ayında ihracatın satışları oranı %70'lere kadar yaklaşmış. Adet satışları %3'ün üstüne çıkmış. Toplam satışların %48'i Avrupa ülkelerine, %31'i yurt içine, %21'i de diğer ülkelere gerçekleşmiş ve kapasite kullanım oranı da yaklaşık %77 olarak şirket tarafından açıklanmış diyebilirim. Yani burada tamamen faaliyetlerden gelen bir kar rakamı olduğunu söyleyebiliriz. Hani biraz önce söyledik, o Avrupa tarafına bir satış, yurt dışı tarafına bir satış, yurt içi satışlardan daha fazla. Toplam satışların %48'i Avrupa, %21'i diğer ülkelere, %31'i de yurt dışına. Yani şirketin biraz daha ihracat odaklı strateji kapsamında satışlarının arttığını söyleyebiliriz. Bu da şirketin finansallarına olumlu bir etki yaratmış gibi gözüküyor.
O halde biraz Türk Telekom bilançosuna bakalım mı?
Hemen bakalım. Türk Telekom'un finansalları beklentinin yaklaşık %134 üstünde geldi. Çünkü ertelenmiş vergi geliri aslında şirketin finansallarını desteklemiş ama genel anlamda 3. çeyreğe baktığımız zaman güçlü abone sayısı şirket tarafında devam etmiş. Geçen senenin en çok baskılanan sektör gruplarından bir tanesiydi telekomünikasyon sektörü. Çünkü enflasyon tarafı burada tarifelere yansıtılamıyordu. Geçen seneki yüksek enflasyon ortamı burada satışlara yansıtılmış, yani tarifelere yansıtılmış durumda. Üçüncü çeyrekte de bu durumun devam ettiğini söyleyebiliriz. Bundan kaynaklı olarak da hem ertelenmiş vergilerin etkisi hem de biraz önce söylediğimiz faaliyetlerden kaynaklı olarak yukarı yönlü hareketin devam etmesi şirketin finansallarını desteklemiş durumda.
Turkcell'e bakalım mı bu arada? Turkcell'in bilançosunda biraz göz atalım mı?
Şununla başlayayım. Beklentileri revizeye gitmiş şirket. Beklentilerde bir revizyon var. Şirket tarafından 2023 yıl sonu beklentileri yukarı yönlü revize edilmiş. Gelir beklentisi %71'den %73'e, FAVÖK beklentisi 37 milyar TL'den 39 milyar TL'ye, evet 39 milyar TL'ye revize edilmiş. Şimdi 3. çeyrekte beklentinin neredeyse %40 üstünde 5.5 milyar TL'lik bir net kar rakamı açıklanmış. Burada ARPU performansı ve genişleyen abone sayısı ile marjlarda iyileşmenin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Turkcell Türkiye'nin abone bazında, çeyreksel bazda net 674 bin abone kazanımı sağladığını hatırlatalım. Burada turizm faaliyetlerindeki artışın da etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten abone sayısındaki ağ devam ediyor. Diğer taraftan artan turizm faaliyetleri dedik ve okula dönüş sezonunun Eylül ayında kazandırdığı ivmenin sayesinde de genişlemeye devam eden bir abone sayısı var. Yaklaşık 42.7 milyona hizmet veren bir şirketten bahsediyoruz. Burada biraz önce de belirttiğim gibi yani faaliyetler ve buradaki aslında maliyetlerin tarifelere yansıtılabilmesi şirketin finansallarını desteklemiş. Çeyreksel bazda geçen senenin 3. çeyreğinde %17'ye yakın olan net kâr marjı %22'ye, %43 olan FAVÖK marjı da %46'ya yükselmiş durumda Turkcell'de.
Peki. Ağzına sağlık Çağlar. Bunlar dışında senin böyle eklemek istediğin bir bilanço var mı? Bakalım dediğin hani özellikle yine.